Metin Usta'nın ikinci şubesinde Gül Hanım'la <laughs> birlikteyiz. İlk sorduğumuz soru, burası iki masalık bir yer ama dışarısı bayağı geniş.
Evet.
Buraya dışarıya masa kurulabiliyor mu?
Evet, kurulabiliyor.
Kurulabiliyor. Burası imalathanesi yok herhalde buranın.
Müşteri Yok, burası şube, imalathanesi diğer şubemiz.
Diğer şubede imalathaneden buraya getiriliyor. Şöyle adresi neresi buranın?
Karakeçili Mahallesi, Hamit Kaplan Caddesi, eski stat yanı Metin Usta Pastanesi.
Hı? Hı? Evet, Adil Candemir Parkı değil mi?
Evet, hemen karşısı.
Oranın tam karşısı. Buranın açılış kapanış saatleri
Sabah 7, akşam 10-10.30 değişiyor. Hı hı.
şeye göre değişiyor.
Evet, yaz saatimiz 11 falan buluyor.
Hı. Burası kaç yıllık bir mekan?
Burası 11. ayına girdi.
Ha, o daha yeni bir mekan.
Hı hı. Evet, yeni.
İşler nasıl peki?
Çok şükür, çok güzel.
Hani gelen giden uğruyor.
Evet, evet. Gayet memnunuz, çok güzel.
Tek dezavantajı buranın şey gibi. Yoldan merdivenle inmek gerekiyor.
Biraz aşağıda olduğu için mi?
<laughs> Çorum'un insanı şeydir.
Evet.
Bir merdiveni bile zorumsar derler ya öyle.
Evet, çok şükür ya.
<laughs> Ya burada 8 merdiven var.
İyi hani.
8 merdiveni inip bu lezzetlere ulaşabilirsiniz.
<laughs> Evet, kesinlikle.
Diyet ürünler Metin Ustam'la konuşmuştuk. Diyet ürünler burada da var.
Evet.
Tereyağlı simit burada da var.
Tereyağlı simidimiz meşhur.
Hı.
Ispanaklı gül böreğimiz, börek çeşitlerimiz, kol böreği, su böreği, simit, poğaça, açma.
Evet, bir türlü çeşitler
Her türlü çeşitler bulunmakta, evet.
bulunmaktadır. Herkesi bekliyoruz ders.
Herkesi bekliyoruz. Teşekkürler.
<laughs>